Tamam mı?
Yani işçilik onda da var, bunda da var.
Tabii tabii tabii.
Bunu hatta hurda mı alıyorsunuz?
İkisinde de aynı. Düştü ablacığım, biraz gevşek.
Anladım. Anladım.
Yani son altı yedi ayın en düşük seviyesinde diyebilirim yani altın için.
Ha, evet. Evet.
Bilmiyorum. Giyim tarzları, hareketlerine falan belli. Öyle insanlar.
Tabii ki o gerçek bir hikaye zaten.
Mesela bunlar öyle. Kız mesela villasında inan bak öyle abartmıyor. Bizim villa falan. Bizimki villa değil yani. Şey olarak eli yüzü yandı ya. Ağlıyor. Yani şu an sen kapıyı bitirmişler. Aslanı çekmiş. Bir yaz dönemini e, kazasız belasız çok şükür gayet iyi bir şekilde atlattık. E, yaz döneminde de ticaret anlamında, iş anlamında, para kazancı anlamında herhangi bir şikayetimiz kesinlikle yok. E, işte bizim e, işin se- sektörün e, yüksekliğini etkileyen faktör nedir? Gurbetçilerimiz, e, çiftlerin yaptığı düğünler, altına olan talepten dolayı bizim işlerimiz düşüyor ya da artıyor. Yaz döneminde de ister istemez altına olan talepten dolayı işlerimiz gayet iyiydi. Ee, özellikle gurbetçi müşterilerimize buradan e, yine teşekkür ediyoruz. Türkiye'ye geldikleri zaman e, sadece bizim sektör için söylemiyorum. Türkiye'ye ayak bastıkları zaman e, bütün sektörleri canlandırıyorlar. E, yeter ki biz işimize bakalım, müşterimize ilgi alaka, güler yüz gösterdikten sonra iş anlamında sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Altın her zaman bizim bir sözümüz var. Altın güvenli bir liman. E, müşterilerimiz yatırım amaçlı işte benim boşta T L'm var, ben bununla ne almak istiyorum diye sordukları zaman biz onlara öncelikle her zaman altın diyoruz. Orta ve uzun vade için söyleyeyim, hani ben bu altını alacağım, kullanmayacağım diye bir niyetimiz varsa ziynet altına yönlendiriyoruz. yirmi iki ayar bilezik almalarını tavsiye ediyoruz. Orta uzun vadede kesinlikle para kazanacaklardır. Hatta geçen e, bir müşterimiz ya ne alayım karar veremiyorum diye bir sorusu oldu. Geçen sene tam bir yıl önce on bin T L'lik altın aldık, dolar aldık, euro aldık. E, altın on bine on yedi bin T L gibi bir e, kazancı oldu. Dolar ve euro da on bine on dört bin T L gibi bir kazanç sağlamış. Düğün sezonu evet bitti. Nasıl? Yani e, bir sezonu kapattık, diğer bir sezona hazırlık yapacağız. Bu nedir? İşte insanlar artık e, evlenmek için kız isteme dönemi başlıyor. Evlilik döne-, e, teklifi olacak. Bunun için çiftler öncelikle evlilik teklifi için tek taş. E, geliyorlar işte pırlanta olsun normal e, pırlanta olmayan tek taşların e, satışları şu an gayet güzel. O evlilik e, teklifini atlatan çiftlerimiz de e, alyans alışverişleri için işte önümüzdeki yaza düğün hazırlığını yapmak için e, alyans alıyorlar. Alyans e, satışları şu an gayet güzel, ondan memnunuz. E, önümüzdeki yaza hazırlık anlamında tek taş, alyans, işte böyle ufak tefek Ağır olmayan e, altın ürünleri dışındaki satışları gayet güzel. Düğün olduktan sonra evli çiftlerin de zaten evliliği simgeleyen bir ürün olduğu için alyansta kesinlikle her zaman için e, satışı güzel, bizim de memnun olduğumuz ürünler diyelim. Kahve içtin mi?